Nasıl bir davranış yaptı? Yani orası çok,
Orada da dil çok önemli ya. Çok kırılgan olabiliyorlar çünkü bazen.
evet,
Yani bir şeyi hem doğru anlatmanız hem de çok doğru bir dille anlatmanız gerekiyor.
çok doğru bir dille anlatmamız gerekiyor. Doğru cevap o.
Evet gerçekten bu çok zor bir şey. Yani bence herkesin belli bir düzeyde o halde eğitim alması gerekiyor.
Hı hı.
Hani biz aileler üzerinden konuşuyoruz ama toplumsal belki de eğitim sistemine de biraz dahil edilmeli bu tip bireylerle karşı karşıya kalındığında.
Tabii, tabii. Yani şimdi okulda bunun yani üniversitede bunun verilmesi lazım. Yani herkesin üniversiteye gittiğini varsayarsak hani belli bir düzeyde yaygın eğitim düzeyinde bu verilebilir.
Hı hı.
Televizyonda programlar, eğitici programlar düzenlenebilir. Yani bir şekilde hani oluyor ya, belgesel dönüyor bir ceza aldığına, aynen kamu spotlarına bunu vermeleri lazım.
Ya da kamu spotları dönüyor.
Ama gerçekten çok böyle hani kitabi, böyle teorik değil, pratik bir şey. Yani o çocuğa net nasıl davranması gerektiğini, yani bir otobüs şoförü böyle bir çocuğu gördüğünde nasıl davranması gerektiğini. Ben İzmir'de gerçekten çok anlayışlı otobüs şoförleriyle de karşılaştım. Anlayışsız otobüs şoförleriyle de karşılaştım. Yani otobüs şoförü bir şekilde mahallesinde, apartmanında alışmış, kabul etmiş, nasıl davranacağını öğrenmiş. Eğer sen toplumun içindeysen, ailelere sesleniyorum, çocuğunuzu izole etmeyin. Yani bu zaten çok önce vardı, böyle kilitliyorlarmış.
Evet, evet.
Yani dışarı çıkartmıyorlarmış. Şu anda öyle bir şey yok. Yani eskiye göre
Ama biraz aileler şundan imtina ediyorlar. İşte eğer kendi özel araçları yoksa, biraz gelir düzeyi yüksek değilse işte toplu ulaşıma binmekten çekiniyorlar. Bir yere gideceklerse onu erteliyorlar ya da gitmekten vazgeçiyor.
tabii.
Yani biraz o şeyler hala benim gözlemlediğim var.
Tabii ki var. Yani çünkü sürekli derdini anlatma der. Sizin çocuğunuzun neyi var? Yani şimdi bedensel engelli değil. Yani bir görme engeli gösteren işte bir cihaz kullanma ya da işitme engeli diyelim şeyi yok. Yüzü düzgün. Down sendromlu hani bir yüzü belli eder. O da yok. Senin benim gibi gözüküyor. Neyi var bu çocuğun diye sorular sorabiliyorlar yani. İşte benim çocuğumun bunu var. Abi anlat, anlat, anlat.
Bir de çocuğun bir takım hareketlerinde işte tüm otobüsün ya da işte tramvayda, metroda böyle herkesin aynı anda dönüp bakması.
Tabii. Tabii.
Çocuk bunları hissediyor mu?
Çocuk hissediyor tabii. Çocuk daha çok hırçınlaşabiliyor.
Hmm.
Yani siz şimdi bir yatalak hastanın, yani örnek vereyim, Alzheimer'lı, demanslı, yani işte beyin ölümü gerçekleşmemiş. Sizi hissetmediğini iddia edebilir misiniz?
Doğru.
Hissediyor, parmağıyla bile tepki verebiliyor. Yani öyle düşün.
Gülümsediğini biliyorum yani. Çok net.
Çocuğun hissetmemesi mümkün değil diyorsunuz.
Çocuğun hissetmemesi mümkün değil. Yani teşbihte hata olmaz. Hayvanlar hissetmiyor mu? Köpek, kedi besleyen insan. Ben mesela sadece canlı değil, hayvanlar konusunda da biz böyle bir farklılıklara tahammül edemiyoruz. Yani farklı, işte böyle bir özel gereksinimi olan bireyin o yemek masasındaki davranışlarını, çok olumsuz davranışlarını ayrı değerlendiriyorum ama bizim hoş görmemiz lazım.
Hı hı.
Bizim de başımıza gelebilir.
Evet.
O çocuk oraya gelirse inanın, şimdi vereceğim örnek, otelde spor takımımla beraberiz. Gerçekten turistlerden çok daha görgülü biçimde tabağına yiyebileceği kadar koyan, sıraya giren çocuk haline geliyor.